Gidiyor? Bu ülkeyi nereye sürüklüyorsunuz? Acıyarak izliyorum ki bir delirmişlik halindesiniz. Devleti koltuk zannediyor, tek adamın isteklerini Allah'ın emri belliyorsunuz. Allah sizi affetsin. Bugününüzü kurtarmak için yarınlarınızı yakıyorsunuz. Siz buna kader mi diyorsunuz? Siz köyünüzden bir tahta bavulla çıkıp bir cumhuriyet okulunda okumadınız mı? Birçoğunuz yıllarca bu cumhuriyette memuriyet yapmadınız mı? Siz hala neden, kimden, neyin intikamını alıyorsunuz? Siz buna kaza mı diyorsunuz? Yürüdüğünüz o yolları kapattınız. Yüz binlerce liyakat sahibinin hayatını kararttınız. Siz buna kul hakkı değil mi diyorsunuz? Bunu kul hakkından saymıyor musunuz? Yönetemediğiniz, laf geçiremediğiniz, iş ve suç ortaklığı kurmadığınız herkesten ve her şeyden korkuyorsunuz. Siz buna dava mı diyorsunuz? Binlerce ihale dağıttınız, doyamadınız. İftirayla makam, dalaverayla mal sahibi oldunuz. Siz buna Asım'ın nesli mi diyorsunuz? Ben sizi sizle yüzleştireyim. Aynada göremediklerinizi ben size göstereyim. Cehaletin iktidarısınız siz, cehaletin. İrfansızlığın iktidarısınız. Yoksulluğun, yolsuzluğun ve yoksulluğun iktidarısınız. Parasızlıktan değil, bencillikten gözü dönmüşlüğün iktidarısınız. Acının, zulmün, kederin iktidarısınız. Gözyaşı dökmemişliğin değil, akıtılan her gözyaşını şişeleyip satmanın iktidarısınız. Faydacılığın, fırsatçılığın iktidarısınız. Üç beş garibana sadaka vermekten değil, yaptığınız her bir iyiliğin karşılığında şahsınıza bin fayda sağlamanın iktidarısınız. Size söylüyorum, siz korkunun iktidarısınız. Yıkılıp gideceksiniz. Bizi korkuttuğunuz için değil, kendi korkularında boğulanların iktidarı olarak tarihe kaydedileceksiniz. Siz putların iktidarısınız. Heykelleri sevdiğiniz için değil, düşerken tutunduğunuz her tuğlayı Rab bellemenin iktidarısınız. Düşüncesizliğin iktidarısınız.